Bu derste ise ekranda görmüş olduğunuz dişli çarkın nasıl çizileceğini anlatacağım. Dişli çarkın çizilmesiyle ilgili bazı teknik bilgiler var. Bunları şöyle göstereyim. Bu hesaplamalara çok değinmeyeceğim. Bunları bölüm çalışma dosyaları içerisinde bulabilirsiniz. Yani diş dibinin aralığından tutun, diş dibinin yüksekliği, işte diş yüksekliği gibi bütün bu hesaplamalar bunlar ve mühendislik hesaplamaları ile ilgili teknik bilgiler var. Dişle ilgili hesaplamalar. Biz bu hesaplamalara fazla girmeden direkt ekranda görmüş olduğunuz uygulamayı yapacağız. Bu noktada buradaki dişlere ait çaplar, bilgiler mevcut. Bu çizimi ekranda gördüğünüz şekli referans alarak daha doğrusu çizimimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle layer ayarlarımızı yaparak işe başlıyorum. Layer Properties Manager'ı açıp buradan Layer States Manager'ı açıyorum. Ve Import diyerek daha önceden oluşturduğumuz Mechanic Las adlı layer'ı çağırıyorum. Open diyorum. Close the diyelim. Restore diyelim. Görmüş olduğunuz gibi ayarladığımız layer'lar geldi. Ancak layer'ların çizgi tipi ile ilgili sıkıntı var. Eksen çizgisinin layer'ını buraya tıklayarak Select Line tipte şu anda mevcut değil. Load diyorum. Eksen çizgileri kesik noktalı oluyor biliyorsunuz. Buradan 4W 100 seçeneğindeki çizgiyi seçiyorum. Tekrar load diyelim. Çizgiyi seçtikten sonra işlemi onaylayalım. Aynı işlemi kesik çizgi layer'ı için de uyguluyorum. Tıklıyorum. Kesik çizgi layer'ı seçeneklerim arasında yok. Load diyorum. Ve buradan 3W100 seçeneğini seçip bunu da listeye ekliyorum. Ardından buradan bir daha seçip OK diyorum. Şimdi çizgi tiplerini de tayin ettik. Gelelim şekli çizmeye. Şeklimizi ön görünüşü, yani şu görmüş olduğunuz görünüşü çizerek başlayacağım. Şekli çizerken iç kısımdan çizmekte fayda var. İç kısmı görmüş olduğunuz şu bölgede bir kertik var. Bu kertikle bunun içerisine girecek nesne veya parça bu dişliği çevirmeye veya da sabitlemeye yarıyor.
Bu nedenle ilk başta bu iç kısımdan bir çember çizerek işleme başlayacağım. Öncelikle layer'ımızı dış çizgi olarak seçiyorum. İç kısımdaki çemberin, en küçük çemberin yarıçapı 12,5. Burası da kesiti buradan da görüyoruz net olarak. C Enter yapıyorum. Ekranda uygun bir yere tıklıyorum. 12.5 buradaki iç çemberi çizdim. İkinci çember görmüş olduğunuz gibi 15. Bu çember şuradaki nesneye ait. Nesnenin tam kırılma buraya verilen açıya bağlı olarak oluşan bir çember. Offset Enter. 12,5 ve 15 arasındaki mesafe, evet 10, 12,5 15 burası. 15 eksi 12,5 2,5 yapıyor. 2.5 yapıyorum. Enter. Çemberi seçip dışa doğru tıklıyorum. Gelelim üçüncü çembere. Üçüncü çember 17,5'muş. Yani şuradaki dıştan dışa kesitten de görebileceğimiz gibi çizgiyi sınırlıyor bu çember. Enter yapalım. 17,5 eksi 15 eşittir 2,5. Tekrar offset komutunu kullanıyorum. 2,5 değeri sabit, enter yapıyorum. Çemberi seçiyorum, dışa doğru tıklıyorum. Bakalım. 17,5'luk çemberi oluşturduk. Bu sefer 21,5'luk çemberimiz var. 21,5 çemberi oluşturacağım. Bu esnada Utilities'ten buradan Quick Calculator'ı açabiliriz. Yani hesap makinesini. 21 10'da 5 eksi 17,5 diyorum. 4'müş. Yani offset değeri 4 olacak. Offset enter 4 enter. En dıştaki 17,5'luk çemberi seçiyorum. Ardından bir daha dışa tıklıyorum. Böylece buradaki çemberi oluşturmuş oldum. Devam ediyorum. Şu bölümde görmüş olduğunuz 52,5'luk bir çember var. Bu çemberi bir çizelim. Onun hesabını da hemen yapalım. Quick Calculator 52,5 eksi 21,5 Enter yapıyorum. 31'miş. Yani en içteki çember ile şurada görmüş olduğunuz çember arasındaki mesafe 31,5'muş. Offset Enter. Acaba hesapta bir yanlışlık mı yaptık? Tekrardan bir bakalım.
21,5, burası 52,5. Evet, 31'miş. Pardon, hesabımız gördüğünüz gibi 31. Buradaki palete sağ tıklıyorum. Anchor left diyorum. Böylece sol tarafta konumlandırıyorum. İhtiyacım olduğu zaman kullanacağım. Şimdi go offset değeri 31. O enter. Mesafeyi giriyorum 31 enter. Çemberi seçip dışa doğru tıklıyorum. Böylece buradaki çemberi de oluşturmuş oldum. Şimdi bakıyorum. Diğer bir çemberimiz ise buradaki dişlerin yanak kısmını oluşturan 54,5'luk çember. 52,5 ile 54,5 arasında 2 milimlik fark var. Offset enter 2 enter diyorum. Çemberi seçiyorum, dışa doğru tıklıyorum. Böylece buradaki yanak kısmında tayin etmiş oldum. Şimdi tam diş diplerini tayin eden çemberi var. Bu çembere bakıyorum, 56.8 olarak görünüyor. Bunu oluşturacağım. Quick Calculator açıyorum. 56.8 eksi 54.5 2.3 değeri var. Yani son offset dediğim çemberi yaklaşık olarak 2.3 milim offset yaptığımda buradaki diş dibi çemberini oluşturmuş olacağım. Offset 2.3 enter. Çemberi seçip dışa doğru tıklıyorum. Yalnız buradaki çember farazi bir çember oluyor. Yani bu diş dibileri için referans bir çember oluyor. Bu nedenle bu çemberi seçip bunu eksen layer'ına atayım. Bu şekilde diğer çemberden farklılaşsın. En dıştaki çember ise R60 60 santim yarıçapında, 60 milim yarıçapında bir çember. C enter yapıyorum. Buradaki çemberlerin orta noktasından yakalıyorum. 60 enter diyorum. Böylece en dıştaki çemberi oluşturmuş oldum. Şimdi iç kısımda bu bölgede dişli çarkın boşluklarını oluşturan ve yarıçapları şöyle bakalım. 15,5 olan, 15 olan daha doğrusu 15,5 da olabilir. İki tanesinde bir pah farkı olduğu için 15,5 olarak görünüyor. Çemberler oluşturacağım. Bu çemberi oluştururken görmüş olduğunuz gibi düzgün beşgen gibi dağılıyor. Bunu en düzgün olduğu kısım, daha doğrusu buradaki çemberlere referans olarak alabileceğim en düzgün kısım şuradaki dikey noktada bulunan ve düşeyde bulunan çember. Bunu şuradaki iki çember arasına tıklayarak oluşturabilirim.
Bu nedenle çember seçeneği, yani center seçeneğini değil de buradan to point seçeneğini kullanarak oluşturacağım. To point diyorum. Bu esnada Object Snap'tan quadrant, yani çeyrek noktaların aktif olduğuna emin oluyorum. Şimdi iç kısımdaki bu çember ile diğer çemberin bu çeyrek noktalarına tıklayarak görmüş olduğunuz şu boşlukları oluşturacak çemberleri tayin ediyorum. Çembere tıklayalım. Yarıçapına da kontrol edelim. 15,5. Bunu yaklaşık olarak yarım milim offset yapacağım. O enter nokta 5 virgül değil nokta. Çemberi seçiyorum. İçe doğru tıklıyorum. Ve buradaki pah simgeleyen çemberi de bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Yan kesitte de bunu daha net olarak göreceksiniz. Bakın şu bölgede. Bu oluşturduğumuz iki çemberi şimdi array komutuyla bu şekilde beşgen şeklinde ve düzgün eşit aralıklarla dağıtacağım. Bu iki çemberi seçiyorum. Modify'dan buraya tıklayarak Polar Array seçeneğini seçiyorum. Polar Array'de bu nesnenin dağılacağı merkez noktayı, buradaki bütün çemberlerin merkez noktasını seçiyorum. Tıkladığımızda otomatik olarak 6 adet oluşturuyor. Items değerini 5 yapıyorum. 5 adet yaptır dedim. Bu şekilde düzgün ve eşit aralıklarla çemberleri dağıtmış oluyorum. Enter diyorum. Çemberleri oluşturduk. İç kısımdaki çemberleri. Gelelim buradaki dişlilere. Dişlilerde şöyle bir durum var. Her dişli sayısını burada bütün çevredeki dişli sayısını saymaya kalksak uzun sürecek. Bu nedenle buradaki çemberin çeyrek bölümünü sınırlandıran buradaki dişli sayısını saymamız yeterli olacak bize. Çeyrek kısmın 4 katı buradaki bütün çevredeki dişleri verecektir. Çeyrek kısmı şurada mouse'u hareket ettirip gösterirsek tam şuradan başlıyor. Dişleri buradan sayabiliriz. Diş boşluklarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Toplamda kaç tane oluyor? Toplamda 10 çarpı 4, bir çeyrek bölgede 10 tane var. 40 tane diş boşluğu var. Buna göre bir hesaplamayla yola çıkarsak ve buradaki dişlerin yarıçapına da bir bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi diş dibinin yarıçapı 3.2. Yani aslında bu tam bir çembere yakın bir şey. Çemberin yarısı kadar. Ve diğer kısımda dişle birleşen noktalarda burada köşede bir yuvarlama var. 0.8 kadar köşelerde yuvarlama var. Dediğim gibi 40 tane diş boşluğu, diş dibi var. Bunu oluşturmak için şöyle bir yol izliyorum arkadaşlar. Buradan Center Radius seçeneğini kullanarak bir tane çember oluşturacağım. Dış çizgilerindeyim. Hatırlarsanız diş dibini buradan başlayacaktı. Şuradaki eksen çizgisinden başlayacaktı. Diş dibini buradaki eksen çizgisinde bitecek. Yani eğer bu şekilde bir diş dibi oluştursam, çember oluştursam bunu referans almayacak. Yanlış olacak. Tekrar center diyelim. Buradaki çeyrek noktayı resme bakalım. Şuradaki çeyrek noktayı referans alacak şekilde eğer merkez bir nokta tayin edip buradan da yarıçapını simgeleyecek bir noktaya tıklarsak buradaki çemberin yarıçapını tayin etmiş olurum ve şeklini tayin etmiş olurum. O halde buradaki çember seçeneğini Center Radius seçeneğini kullanıyorum. En dış çemberin çeyrek noktasına tıklıyorum. Sonra diğer çemberin buradaki çeyrek noktasına tıklayarak bu çemberi oluşturuyorum. Şimdi yaptığımız hesapta bir hata var mı? Bunu bir kontrol etmek adına buradaki çemberi seçiyorum ve Modify'dan Polar Array seçeneğini kullanıyorum. Bütün çemberlerin merkez noktası olan orta noktayı seçiyorum. Ve items yani değer olarak 40 tane yazıyorum. Şimdi baktığımızda evet 40 tane bu şekilde çoğaltırsak bir problem olmayacak gibi, sadece bize kalan şu kısımları budamak, düzeltmek olacaktır. ESC yapalım. Undo, Enter yaptım. Son işlemi geri aldım. O halde şu çemberlerden bir çoğaltma yapalım. Sonra bunları referans alacak şekilde diğer şekilleri oluşturacağız. Şimdi bunun yanındaki çemberi oluşturabilmemiz için bunu array seçeneğiyle çoğaltmamız gerekiyor. Yani yandaki dişin buradaki çembere teğet olarak gidebilmesi için bunu array seçeneğiyle çoğaltmamız lazım. Polar array, buradaki çemberi seçiyorum. Orta noktayı seçiyorum. Şuraya 39 diyelim. Bakalım. Tam burayı iki defa tekrarlıyor.
40 diyelim. Tam olsun. Close Array. Şimdi görmüş olduğunuz gibi çemberi oluşturduk. Layer'ı buradan değişik yapalım. Hadi yazı layer'ı yapalım. C Enter yapıyorum. Şuraya bir tane çember atıyorum. Şuraya bir tane çember atıyorum. Yardımcı olabilecek noktalar bunlar. Ardından şu polar array'i seçiyorum. Bunları yani yardımcı çizgi gibi kullandım. Bunları seçip siliyorum. Şimdi elimde görmüş olduğunuz gibi şu bölümler kaldı. Trim komutunu kullanarak bu kısımları budayacağım. Trim Enter TR Enter, bir daha Enter yaptıktan sonra buradaki fazlalık kısımlarını bu şekilde siliyorum. Diş dibindeki buradaki çemberleri oluşturdum. Ancak dişlerin tam üst kısım ile birleştiği noktada bir fillet değeri var. R eşittir 0.8 kadar. F Enter yaptım. R Enter nokta 8 Enter yaptım. Buradaki çemberleri bu şekilde birleştirdim. Aynı işlemi şu bölümde de gerçekleştirmem gerekiyor. Eğer array ile bunu çoğalttığımda hata oluşmaması için bu bölümde de bunları gerçekleştirmem gerekiyor. Fillet diyorum. İşlem radius değeri nokta 8. Buradaki iki seçeneği tıklıyorum ve bunları da fillet kıldım. Şimdi buradaki çembere ihtiyacım yok. Dış çembere ihtiyacım yok. Bu şekilde şu parçasını döndürdüğüm zaman, array ile döndürdüğüm zaman bu kısım burayı tamamlamış olacak ve diğer kısımsa burada tamamlanmış olacak. Şu bölümü de sileyim. Bu şekilde döndürdüğüm zaman bu iki kısım birbirini tamamlamış olacak ve istediğim dişliği elde etmiş olacağım. Şekli komple seçelim. Layer'ine dış çizgi yapayım. Bir daha şekli şu şekilde kesme penceresiyle seçtikten sonra buradan Polar Array'i kullanıyorum. Polar Array'de yine merkez noktası bura. Ardından items yani sayı değerini 40 yapıyorum. Boş bir yere tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dişli çarkımı bu şekilde diş sayısını ekranda gördüğünüz haliyle oluşturuyoruz. Enter yapıyorum. Hemen kontrol edelim. İşlemde bir hata var mı yok mu diye. Eksen çizgisi layer'ını aktif edeyim. L Enter. Peki merkez noktadan bir tane eksen çizgisi geçireceğim. Bu Enter yapayım. F8.
Bir tane çizgiyi dikey koyalım. Şimdi bu çeyrek bölümde mesela kalan diş diplerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu 11 bunun içine girmiyor. Diğer 3. çeyrek parçaya ait. Dolayısıyla yaptığımız işlemde herhangi bir hata görünmüyor. Böylelikle nesnemin buradan cephe görünüşünü çizmiş oldum. Yalnız şurada ufak bir kertik var. Bu kertiği çizmem gerekiyor. Bu işlem için layer'imi dış çizgi layer'ı yapıyorum. L enter. Şu iki araya bir tane çizgi yapıyorum. Offset enter nokta 2 yapalım. Çizgi nokta 2 değil de direkt 2 yapalım. Offset 2 enter. Çizgiyi bu tarafa bir de bu tarafa uzatıyorum. 2 fazla oldu sanırım. 1.5 yapsak yeterli olacak. Offset enter 1.5 enter. Çizgiyi seçtim bu tarafa, öbür tarafa. Extend komutunu kullanarak çizgiyi uzatıyorum. Ardından çizginin orta noktasına tıklıyorum. Bu enter diyelim. Şöyle çizgiyi uzatalım. Şimdi şu bölümü seçip siliyorum. Trim komutunu kullanıyorum. Ve buradaki fazlalık kısımları tek tek siliyorum. Böylelikle buradaki kertiği oluşturmuş olduk. Bakalım başka bir detay var mı burada?